Bu arada aslında biliyor musun yanlış da bir şey yapıyoruz ya, neyse. Merhaba Başka Türlü Yaşamak ailemiz. <laughs> Ben Özlem. Bu adalar arası seyir yaparken en çok dikkat etmeniz gereken şeylerden
Ben Özkan.
var.
Baksana iki tane siyah kablo var ya. Hangisi artı hangisi eksi? Nereden biliyorum?
Fotoğrafını da çekeyim.
For your health, for everything.
Marihuanalı. <laughs>
Vallahi iki tane kargomuz var. Adadan adaya ve ülkeden ülkeye sayılır. Yani çok en büyük güzellik.
Ve kızımız Ozi. Bu kanalda iki bin yirmi iki Nisan ayında Finike'den çıktığımız dünya turu maceramıza ortak oluyorsunuz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hikayemizi en başından beri izlemek isterseniz link yukarıda sağda. Bu bölümde Dominika Adası'nın doğa hazinelerini keşfetmeye devam ediyoruz. Dominica Roseau yani başkentini şu an başkentten ayrılıyoruz. Başkente veda ediyoruz ve sonraki durağımız yine bu adada. Buradan yaklaşık sekiz dokuz milyardaki bir koyda takılacağız. Ardından da Portsmouth, Portsmouth'a gideceğiz. Çok güzel bir tekne. Ve tabii ki doğa ananın gücü karşısında şapkalarımızı çıkarmayı da ihmal etmiyoruz.
Maria o zamanki hurricane'in adı ve e, böyleyken.
Şelaleler şimdi bu hale geliyor. Çünkü hurricane her şeyi mahvediyor. İlk olarak Mero Kumsalı'nın önünde iki gece demirledik. Bizim motor e, dairesinin fanı bu. Onu çıkar dışarı. Çünkü bu bizimki çalışmıyor. Açtığından beri kendi kendine konuşuyor. Pıt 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 pıt. Çünkü artı eksi kabloyu da siyah yapmışlar.
Baksana iki tane siyah kablo var ya. Hangisi artı hangisi eksi? Nereden bileyim ben?
Diyor kocam.
Dominik Adası'nda ikinci durağımız olan Mero Beach'ten ayrıldık. Mero kumsalından. Şimdi Portsmouth'a gidiyoruz. Ee, sevgili Elizabeth teknesi de orada. Ee, Cenova'yı da ana yelkenini açtık. Sakin. Böyle keyifli bir yol.
Yalnız enteresan bir şey var. Batılı rüzgar esiyor. Batılı rüzgar esiyor. Yani burada çok az rastlanır bu.
Evet. Bugün <laughs> ilginç bir şey var arkadaşlar. Batılı rüzgar esiyor.
Yani iskele kontra gidiyoruz şu an. Hep sancak kontra gideceğiz derken.
Şey, e, Özkan hızımız ve rüzgar hızı.
Aa, ne kadar çok ağ var burada değil mi?
Ben öne geçiyorum o zaman. Hızımız ve rüzgar hızımız da.
Hız mı? Hız üç ya.
Hızımız üç, rüzgar hızı da. Rüzgar da yok gibi zaten hafif. Bu adalar arası seyir yaparken en çok dikkat etmeniz gereken şeylerden biri sevgili arkadaşlar. E, atılmış olan balıkçı ağları. E, hepsinin üzerine birer böyle e, mesela burada en azından beyaz plastik şişeler bağlamışlar. Ama bazı yerlerde saydam, gerçekten anlamanızın, görmenizin imkansız olduğu şeyler olabiliyor. O yüzden gece seyirlerini asla tavsiye etmiyorum adalar arası. Yani bu kadar yakın kıyıya. Biz şu an bayağı kıyıya yakın gidiyoruz, seyir yapıyoruz. Ee, gece seyir yapacaksanız adalar arasında mümkün mertebe kıyıdan açıkta seyir, seyir yapmak gerekiyor. Ee, ve görüyorsunuz mesela şurada bir balıkçı ağı.
Koya geldik.
Ve yine sargossalar.
Resif resif.
Sevgili arkadaşlar, biz bu sargossalarla burada başımız dertte olta atamıyoruz. Ya atıyorsak da sargossadan <laughs> başka bir şey tutamıyoruz.
Ama bu bayağı büyük bir şey yalnız.
Ve Öz'ün yelken sabrı bitti. Öz bana baktı, poz ver, fotoğrafını da çekeyim. Kuzeydeki Portsmouth bizim için Dominika'nın son durağı oldu. Portsmouth'ta sevgili arkadaşlar gelince e, tabii ki ne yapıyorsunuz?
Bir sırtını okşa.
Indian River turuna katılıyorsunuz. Şimdi Indian River turuna gidiyoruz. E, rehberimiz Alex'le birlikte.
Bravo.
Ve sevgili Kim ve ben. Önde İstanbul teknesi. Senenin her gününe bir nehir bulunduran ada olarak da anılan Dominika'nın en büyük nehri Indian River.
The British named this town, but on the south side is the French, the capital. It was named by a plant.
Yeah, Roseau.
Okay? And I see like the hurricanes, it changed everything. Because you could hardly stay on the sea here and see the building. Because the beach were way back here.
Evet, bin dokuz yüz doksan beşten beri burada engine kullanmıyorlar, motor.
River.
Sadece el gücüyle.
So um, the river here is called the Indian River, and it's the most famous river in the Caribbean islands.
Indian olarak anılan yerliler bu nehir yatağında ve çevresinde yaşadıkları için ve Karayip Denizi'ne de bu ırmak aracılığıyla ulaştıkları için bu isimle anılıyor nehir.
Why? Because the Caribbean used to live high above the river That's why it's like brackish water.
seksenlerde bir çocuk filmi vardı. Belki izlemişsinizdir. Define Avcıları. Indian River'ı gezerken yaşadığım his tam da buydu.
It was very easy for them.
Bu büyülü ormanda Doğa Ana'nın Dominika'ya da sunduğu hazineleri takip ettik. Evet, Karayip Korsanları filminin bir bölümü de bu ırmakta çekilmiş.
They replace some of the sites that leak. Get damaged um, during Maria, but um, they put everything back together.
Afiyet olsun.
So, before, before we, so um, remember, it depends where we go, you know, in the forest.
Thank you.
Onu Ömer sen de çıkarsın ya. Ömer sen çıkarsın onu. Valla bin, bin, bin dolarına varım bak sana.
But
Bak kafamıza atacak ha, ben size söyleyeyim.
Oops.
Kızdırmasaydık şu uçağı ya.
<laughs>
İleride ördek var.
you see the flowers, the flowers
Evet, hummingbird yani arı kuşu bu çiçeği çok severmiş. Çok güzel güzel kokarmış.
So remember, guys, try to get some flowers to put in the rum for your wife.
Parfüm olarak kullanılırmış.
Huh?
Ve Roma bu çiçekten koyarlarmış.
Yeah. These are the mullets, eh? Brackish water mullet.
İyi değil mi?
İyi tabii canım, bedava.
Şu adamın anlattığı olmasa burada iki saat geçer mi?
Hmm.
Şuradan çeksene, şunu alsana. Yakın.
Oh, more fish there.
So these trees over there.
Incoming.
Showtime.
Well, in the afternoon, we late in the afternoon, you can check me like six o'clock, seven o'clock. You know, get destroyed
Maria kasırgası burayı feci etkilemiş. Ee, zaten bu kasırgalar nedeniyle ada çok zarar görmüş aslında.
because they were protecting the bank of the river.
Böyle ağaçları devirmiş.
So we had like mango trees here before, lots of mango trees.
Mesela bir sürü mango ağacı varmış ama devrilmiş.
So coming up the river before Maria, that's how on the bank of the river. Very beautiful. Five in ninety-five, we had Marilyn Lewis and...
Evet.
Beğendin mi?
Çok en büyük güzelliği de hiç yürümüyorsun.
But where you guys anchor, you can get fish in the night, you know. If you set a light behind the boat,
Evet arkadaşlar, güzel keyifli bir tur Indian River.
Uh-huh.
Yeah, but that's not fair.
you catch like a small fish.
İki saat sürüyor yaklaşık olarak.
No, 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 because there's a lot of fish in um underneath the boat
Ama e, lütfen öğle saatlerinde asla
Evet.
at night. They
gelmeyin.
İşin püf noktası en erken saatte çıkın.
come there and feed them. That's why you see like little fish jumping at night.
Ya da akşam üzeri.
Yeah.
Biz sabah sekizde çıktık, o bile bizi pişirdi.
Yep, lots of big fish.
The middle, middle, no, middle of
That's what I was thinking, rum with different herbs.
Yürüyecekmişiz, ne diyorsun?
Ben boykot ediyorum. Her birey kendine özgür.
Bana kaç dakikaymış? Bundan sonraki plan neymiş?
Okay.
Evet.
The tea plant or the Thai plant. And all the farmers would have that on their plantation. So if they cut with the machete, because all the farmers were using machetes in those days.
Mm.
Yes.
So if they cut, they crush that with aloe vera and salt and they tie on the wound. And they use that as a bandage.
Mm. Oh, yeah.
They call it the tea plant or the Thai plant.
Hmm. Bunu bandaj olarak kullanıyorlarmış sevgili arkadaşlar.
And then it's a very beautiful flower to decorate your home and so forth.
Ya bu defolu bak, bu olmaz mı?
And it's very good to wash your hair, keep your hair very dark and strong. We use that before for making like juice. I boil it, put a lot of cinnamon, nutmeg, and make juice with it. Or put it in a rum to soak.
I made some uh, two days ago.
Okay? Yes.
It's very good.
Yellow leaves.
Hmm.
It's very good for making tea and put it in the rum to soak.
Nutrition.
And as I said, the flowers, you could use it for putting the rum for the ladies.
Ah,
And it's a good medication for your health, for everything.
Aa, çok güzel kokuyor.
Okay? So all the plants, everything has medication.
Evet, bütün bitkilerin tıbbi karşılığını anlatıyor. Eskiden ne için kullanırlarmış. Çok efsane şeyler var. Bak şimdi, ay yok, dokunuyorsun, küsüyor.
Ha, açılıyor mu?
Yeah.
Oh, that's fine. Okay, thank you.
Oy. Bak bir tane daha şurada dokunalım.
It's a sensitive plant.
Yeah, touch it.
Ups.
He touches close.
Or you say the shame old lady.
Oh, is that the one that
So how do you call it?
Shame old lady, or it's a sensitive plant.
Hmm. Shame.
Yeah, when you touch it, it just closes. But you put it in a rum to soak also. Eh? It's a good medication.
Ve bunu da roma koyuyorlarmış. Her şeyi roma koyuyorlar.
Yep.
It doesn't care about me.
Do you drink rum frequently?
You have to touch.
Yep.
It, it like you.
You just hit, you just hit it like this and it closes.
Yeah.
Hmm.
And for picking the fruits, if it's raining, you can't climb the tree.
Aa.
Use the bamboo to pick all the fruits and the coconut, the breadfruit also, you know, with the bamboo.
Bambuyu hem eşya yapmak için
And people would build with that. People used to harvest the bamboo before.
hem de müzik aleti için, hatta sigara sarmak için bile kullanıyorlarmış.
But now people don't use bamboo anymore. So everything changed.
Ama şu an kullanılmıyor diyor.
So the bamboo just grow.
It's very nutritious.
By tomorrow, they repair the house.
Mm-hmm.
Very fast. It's a colibri on top.
Yeah.
Ah,
Evet, küçük.
Bunu alalım. Keep it.
And if you're area where they have a lot of mosquitoes, you just use that and rub on your skin.
Hı hı.
And the mosquitoes stay away.
Var bebeğim bak.
Yes.
Heh.
Bakın bu ananas ağacıymış.
Yeah, very young.
Anam. Şey ama çok gençler şu an. Bunlar büyüyor.
So in a few months, it will be ready, okay?
Pineapple.
Bir iki aya hazır olacakmış.
Pineapple.
Evet arkadaşlar, rom çeşitlerine bakar mısınız? Şimdi bu e, marihuanalı.
That's the coconut rum.
<laughs> Hadi sen bu bay leaf dediğimiz defne.
Bay leaf.
Bu lemongrass otuyla, bu da bir ot gene ama ismini hatırlayamadım şimdi, demin söylemişti.
Yeah, have milk. Sweet milk and coconut milk. Okay. But what I have is dynamite.
E, kendi yaptığı özel romlar ve tabii ki coconut rum, yani e, Hindistan cevizi rom, romu var.
Dynamite. Oh, you don't use milk.
Bir de başka bir şey var orada. Size onları gösteriyor.
No milk, no milk.
One bay leaf with please. Could you could you do it because I I want to take a video.
Yeah, pour for you, yeah. Yeah, yeah. As the bay leaf here.
Yeah. Thank you very much.
Welcome. Yeah, this is very potent.
Maria geldiğinde Alex'in evine hiçbir şey olmamış.
So no matter what direction the wind come, it won't have no strength on the house.
And I was inside of the house, but I was afraid
O da evi nasıl yaptığını anlatıyor.
because when I hear next to me another house, the, the whole roof gone. I said my house is next.
Yeah, it's so big.
And wind, wind, it, the wind was so strong,
Mm.
it carried rocks, like rocks hitting the house like bullets.
Yeah.
Bow, go down, bow, bow, bow. And start like eleven o'clock, eleven o'clock in the night, and around in the morning, around four o'clock.
That. At morning? In the night, yeah.
Hmm.
Yeah, four o'clock. So eleven, twelve, one, two, three, four, five hours.
Five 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 five.
Terrifying.
Wind like I never, I never, never experienced a hurricane. When I step out, walk around the town, it was like when some, when you drop a bomb and everything just scattered.
Böyle dokuz tane e, şey varmış burada. Volkan varmış Oscar'cığım.
Yeah.
Ne diyorsun? dokuz tane volkan varmış.
sekiz olsa iyiymiş ya. Dokuz çok fazla.
Dominoes.
Ya bu barın adı ne?
Bush.
Okay, you ready?
Yes, we are. Are you ready?
Bye bye.
That's the time.
Yeah.
Time for cooking.
Yeah.
Yep.
Ya kekik.
Mariana.
Yeah.
Kekik ya.
No,
Kekik kekik.
Hmm.
time.
Sen de her gördüğünü enişten zannediyorsun yani.
Cut and itch.
Evet sevgili arkadaşlar, bu silah olarak kullanılan bir bitki.
So you call it the razor grass. So if you feel it, yep, very, very dangerous thing, I tell you.
Çok kötü kesiyormuş ve çok çok yakıyormuş. Ve lokaller, eski yerliler bunu silah olarak kullanıyorlarmış.
Even when we used to like cut the grass in the farm, we have to be careful.
Mm.
Yep.
Be itchy for three days.
Yeah.
Çok endişe yapma da.
No, it's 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 razor grass, isn't it?
Yep. The, the, the Indians would use that as a weapon to hit their enemies.
Yeah.
Mm-hmm.
So by the time you hit them with this, man, on their face, ah man, they, they forget about everything and all they want to do is scratch.
Yeah, it's the one. One way it goes, the other way it doesn't go. But you go that way, it's fine.
And that thing burned.
Yeah.
Yep.
Evet, şu an çok güzel bir saat. Çok güzel. Serin, güzel, keyifli. Yes, let's go.
Ladies.
Ladies?
I'm thirsty.
I thought I needed to find a new husband.
Kokusuna baktık. Güzel, güzel bir rehberdi.
Ooh, what a relief.
You wish.
Rehberimiz Alex tam bir doğa sever, ülkesine aşık ve de çok güzel bir hikaye anlatıcı.
The bigger the fish, the more, yeah, exactly, exactly. So the bigger the fish.
In two thousand fifteen, we had a big storm, Erika.
Erika.
Yes, so a lot of rain, man. Yep. I ever, I ever, I never see rain like that in my lifetime. Mm-hmm. Yes, lots of rain. And some of the village on the east side just disappeared.
Hmm.
A lot of people died. Yes. And it's very serious. It's not a joke.
Böyle bir barbekü gecesi var.
No, just not just chicken.
Böyle bir
And more than one serving, eh? So you get served and then you come back with the lady. How you like.
Karayipler'de böyle bir e, beach party yapıyoruz. Sevgili e, Serendipity
Serendipity.
Serendipity <laughs> Not easy. E, botunun sahibi sevgili Michael and Nina buradalar.
Nina.
Ve hep birlikte işte böyle yemek yiyoruz. Onlar Türkiye'den tekneyi almışlar.
Teknenin eski sahibini var.
Ee, ve üç dört aydır Türkiye'de yaşamışlar. Hatta e, otuz bir Aralık'ta kendisi yılbaşı günü Türk İstanbul'da araba kullanmış bir İsveçli. Yok, büyük bir challenge. İsviçre. İsveç, İs- ay, İsviçre evet. Ben hep karıştırıyorum bunları. Evet. Ee, göstereyim ama bu arada teknenin eski sahibinin adı da Nejat Avcı. Onu da söylemek lazım.
Mesut abi kim?
Do we see this in YouTube
Onu
Nejat Avcı.
tomorrow?
Ömer anlatsın.
Ömer kim? Ya YouTube.
Everybody knows Nejat Avcı.
Herkes bilirmiş. Türkçe konuşabiliriz ise our YouTube channel. Ve bu arada yemeğimiz. Arkadaşlar ya şeyi seçmek zorundasınız. Tavuk ya balık. Ben her ikisini de seçtim. Bye bye. Safe travel to you and good luck. And happy happy weddings. Good news. Bye bye. Waiting your photos.
Lawrence, Lawrence.
Your number?
Lawrence of Araba.
Yeah.
The, the boat name is Rivera.
Rivera. Yeah.
Two guys from U S A.
The U S.
U S.
From U S A.
Okay, and
The boat, the boat is about uh, less than forty feet, roughly.
okay, okay, and black.
Black, yeah. I'm gonna call him and he come check you out.
Okay, thank you. Okay, our boat, our boat is with Turkish flag.
Yeah.
Ee, sorry, sorry. You take photo, this photo.
Yeah, I send it to him.
Send him, they find us.
All right, no problem.
Öz.
Evet.
Şeye de başladık kargoya.
Vallahi iki tane kargomuz var. Adadan adaya ve ülkeden ülkeye sayılır. Yani bir
Bu arada aslında biliyor musun yanlış da bir şey yapıyoruz ya, neyse.
eroin varsa içinde değil mi? Lawrence'ı söyleyeceğiz biz de. Sen onun fotoğrafını çekmedin mi? Çek.
Videosunu çektim de al, yani
Yok be adam eroini tanımadığı bir adama verir mi?
şey, gerçi iyi, iyi niyetli buradaki insanlar.
Verir. Niye vermesin? Yok canım, verir mi? Verir yani. Niye vermesin?
Ben yani Dominika'yı diğer e, adadan daha çok sevdiğimi söyleyeyim kesinlikle. Yani diğer ada zaten biz iki ada gördük. Yani bu ikinci e, Karayip adamız. E, Martinik güzel evet ama Dominika'daki insanlar daha farklı. Daha güler yüzlüler. Yani hele de bizim biliyorsunuz rehberimiz Alex bildiğiniz doğa aşığı bir adamdı. Keza diğer adadaki rehberimizi de sevmiştik. Gerçi şöyle bir şey var. Yani diğer ada diyorum. Bu adanın diğer e, limanındaki. Gerçi şöyle bir şey var. Yani biz turistiz ve turistleri tabii ki seviyorlar. Çünkü en büyük gelirleri turizm. E, ve tabii ki e, şey tarım. İyi, iyiler ya. Ben sevdim. Bu adayı sevdim yani. Özellikle Martinik'ten sonra daha daha insanlarını sevdim. Ee, burası daha fakir, daha kendi halinde bir ada. Ee, ama tabii ki Martinik Fransız yani. O çok net, o şey, yollar, sokaklar, e, düzen çok çok farklı. O kendini belli ediyor. Evet, şimdi e, kargoculuğa devam. Biliyorsunuz Türkiye'den bir paket getirmiştik. Şimdi de <laughs> başka bir ülkeden, Dominika'dan Fransız hükümetine bağlı olan Guadeloupe'a, yani Guadeloupe'un altında küçük adalar olan e, Saint Terre de Haut diye okunuyordu yanlış hatırlamıyorsam. O adaya doğru gidiyoruz.
Üç tane yapıyor.
Öz
Efendim.
tatlım, beklenmeyen bir rüzgar geldi.
İyi.
Onu çıkarttık. Ee, şey yaparız diye, kendimizi savunuruz diye.
Burada da şöyle bir problem var. Ee,
Ben geçtim e, bunların geldiği taraftan. Herife doğrulttum fişeği.
Our minds to turn to memories. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone.